Günler. Tempra göstergede kadranın sonunda tabut resmi çıkıyor dediler. Şehir efsanesi olduğunu düşündüm. Tamire gelen göstergede bu merakımı gidereceğim. Beraber bakalım. Şu an altı kilometre hızla gidiyor. Sürat yapıyoruz yavaş yavaş. Sıfıra döndü. Tabutu göremedik. Evet arkadaşlar, bu bir şehir efsanesi. Böyle tahmin etmiştik zaten. Kadran iki yüz kırk, Tempra bir altı. Kadranı iki yüz kırk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.